Merhaba arkadaşlar, ben Karlend Oyun. Bugün sizler beraber e-futbol yani PES 2022 oynayacağız. Yine zaten challenge'ımız aynı. Ceza sahasının dışından açacağız ama bu sefer seçim çarkı var. Döndürelim bakalım kim çıkacak. Bu sefer iyi isim çıksın. Ne olur iyi isim çıksın. Hadi bakalım. İyi isim çıksın. Neymar Junior. No Neymar. No Neymar. Please Ronaldo. Yes, Ronaldo. Ronaldo. Süyle oynayacağız. Süyle. Tamam, o zaman hadi bakalım arkadaşlar, Ronaldo ile oynayalım. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen dizilişi değiştir diyoruz. Diziliş zaten diziliş değişti ki. Şunu şuraya alıyoruz. 93'lük şeyi oynatıyor. SHK'yı da. 72'lik SHK'lık mı olur ya? Gidip de şuradan da şeyi koymazsak olmaz mı ya? Bak gidip de Vinicius. Vinicius. Lan Vinicius. Vinicius neye düşüyor? Vinicius. Vinicius. Haaland'ı tamam SHK'da oynatacağız maalesef. Başka yok zaten. Hadi bakalım maça giriyoruz. İyi maçlar. Ronaldo ile atmaya çalışacağız. Hedefimiz Ronaldo. Ronaldo ceza sahasının dışından atmaya çalışacak. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlara da siz hangi takımlısınız diye bir cevap söyleyeyim. Günün sorusu bu. Siz hangi takımlısınız? Siz hangi takımlısınız? Evet. Hangi takımlısınız söylemeye çalışın. Oo. Söyleyin. Ya söylemeye çalışın diyorum ya. Söyleyin yorumlara. Yorumlarınıza kalp atacağım. Hadi bakalım. Korner, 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 korner. Cornero, cornero, cornero. Hani duran topu Neymar kullanmıyor ki. Di Maria kullanıyordu. Locatelli de süper bakmadan topa atılır mı Locatelli? Locatelli. Benitez. Hadi bakalım. Alamayacak çünkü çok kötü oynuyor. Yani. Hadi bakalım. Ah, düşürüyordu. Foul yapıyordu. Foul yapıyordu. Foul yapıyordu. Foul yapıyordu. Aa, hadi bakalım. Haaland. Haaland. Arka çalım. Locatelli. Ronaldo gelebilir mi şuraya bir? Ha, geldi. Yo, Ronaldo değil lan bu. Ronaldo nerede? Şu mu? Paradis bu. Ronaldo da kalenin içinde. Şöyle. Ronaldo atsın da. Atamadı. Zaten atamadı ya. Hadi. Enem. Hadi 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 hadi. Alabiliriz alabiliriz alabiliriz. Touch. Touch.
More enemy. Enemy'yi nereden çıkardım? Bir tane şarkı vardı, aklıma geldi. Hadi bakalım. Touch yapıldı. Şuraya gel, şuraya. Atmadı, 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 atamadı, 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 atamadı. Atamadı. Atamayacaksın zaten de. Atamayacaksın zaten de. Atamayacaksın zaten de. Koş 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 koş. Yubara. Hadi. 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 Aa, atamadık. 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 Uf. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Loka. Loka Alex Dreamald. Dreamald'da. Hadi. You are enemy. You are enemy. Hadi. Ah, ah. Kaleden alamadım, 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 alamadım. Aa, aldım, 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 aldım. Yuh. Bettinus. Çık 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 çık. Kaleden çık. Buraya mı atılır? Of. Aa, of. Ronaldo, Ronaldo çık. Çık ceza sahasından. Tamam. Hop. Ya nereye atıyorum ben de ya? Of, çok zor, çok zor. Ya aşırı kolay da zor yani. Hedef tutturmak zor yani. Şut gücünü hani sarı kırmızı oluyor ya şeyde. Ya Galatasaray şeyini demiyorum bu arada. Yani bunu söyleme bile gerek yok. Neden biliyor musun? Adam taç yaptı. Bir şey oldu zannettiniz değil mi? Evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Oo. Gol! Gol, açılış darbesi, açılış darbesi Ronaldo. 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 Yes, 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 yes. Ronaldo gol, gol, gol. Ceza sahasının dışından gol attık be. Gol attık be. Gol attık. Gol attık. Gol attık. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gol. 1-0 öndeyiz. Geç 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 buraları. Ay, ceza sahasının dışından evet attı. Ceza sahasının dışından gol yani. Gol. Hadi bakalım. Devam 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 devam. Devam. Devam ki. Devam ki. Hop gel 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 gel. Hop hop.
Hayır, hayır, hayır. Son dakika bitiyor bu arada. Attım zaten, bitti. Bitti gördüğünüz gibi. Maç 1-0 bitti. Evet arkadaşlar, maç devam ediyor. İkinci yarıya geldik. İkinci yarı bakalım. İkinci yarı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İkinci yarıda atabilecek miyiz? Atabilecek miyiz ikinci yarı? İkinci yarı atabilecek miyiz? İkinci yarı atabilecek miyiz? Ah, o foul. Adam döndürüyor da döndürüyor çark gibi ya. Bak adama bir kırmızı kart kullandıracağım var ya. Ya kendime bir kırmızı kart kullandıracağım, görecek yani. Bak çeviriyor hala. Çeviriyor, çeviriyor. Yeter, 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 yeter. Gir, gir, yeter, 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 gir. Şu an çok pis sinirimi bozdu. Çok pis. Ah, da hayır. Ronaldo Reis, Ronaldo Reis, Ronaldo Reis, Ronaldo Reis'e ver. Ronaldo Reis'e ver. Hayır. Çalım atacaktım. Atamadım. Atamadım çalım. Çalım atamadım. Çalım atamadım. At Alex Grimaldo. Grimaldo. Of. Hayır. Attım zannettim. Attım zannettim. Gol geliyordu. Gol geliyordu. 1-0, 2-0 girecekti belki. Belki 2-0 girecekti. 2-0 girecekti. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Uf. Koş Parodi. Lewandowski. Uf. Hayır. Hayır. Ama ceza sahasının içinden atıyorduk. Şuradaydım çünkü. Uf. Taç, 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 taç. Taç, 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 taç. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi agalar. Çarşıyı yakalar. La Ronaldo niye çıktın? Bakın Paradis'le atmaya çalışacağım. Çok attım. Ama olsun yani. Güzeldi. Ronaldo ile atacaktık ama atamadım. Ama Ronaldo ile 1-0 ceza sahasının dışından attım. Gördüğünüz gibi. Hadi. Ah. Hayır. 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 Hayır, ekini kullandıktan sonra yine taç yaptılar. Ver bana. Ver bana, ver bana topu ver.
Golü de ver bana. What a enemy. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hayır, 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 hayır. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı. Kırık. Kırık. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ha, evet. Ay, ceza sahasının içinden değil. Fake, fake, fake. Oh, oh. Ceza sahasının dışından dedik. Ve ben de bu görevi gerçekleştiremeyeceğim. Belki o sarı yaptığımızda yapabilirdik. Sarı barı sarı yaptığımızda yapabilirdik. Arkadaşlar bu arada 10 veya 5 like geldi mi Brawl Stars videosu yükleyeceğim. Yani Brawl Stars videosu, Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsun kanalımın adı Karlend Oyun. Başka oyunlarda oynayacağız dedim. Ve başka oyunlar oynayacağız dedim. Ve 5 like'tan sonra Brawl Stars oynayacağız. Görev yapacağız. Ve kupa kasacağız. Size şeyi göstereceğim. Brawl 5 like geldim, size arkadaşlık isteklerimiz kabul olacak. İstediğiniz gibi arkadaşlık isteklerimizi kabul ediyorum. Ya Brawl Stars'a yeni başlamadım. Ben de zaten çok uzun zamandır vardı. Bu arada Z'ye karşı oynuyorum. Haberiniz olsun. Çünkü aşırı zor şeyde oynamamız. Ah, geldi zaten. FC Mens'le oynuyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Kadıköy Stadyumunda. <laughs> Kadıköy Stadyumundayız. <laughs> Kadıköy'de değiliz tabii ki de. Ya benim dalga geçtiğimi biliyorsunuz. Siz de değil. Şakasına diyorum. Hayır. Mesela takım şeyim değişmiş. Bir saniye arkadaşlar. Geliyorum. Takım şeyim değişti. Arkadaşlar geldim. Şimdi dizişi değiştirdim. Haaland'da bir atayım. Oha! Haaland'da ceza sahasının dışından attım. <laughs> Haaland çıksaydı atacakmışım belki. Gördüğünüz gibi. Oturuyor ve yapıyor. Yani şey, ninjalarda falan olur ya işte. Anlayın ya. Bak değişti zaten takım şeyimiz. Haaland, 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 Haaland. Ah, hayır, hayır. Bu maçın hızlı bitmesini istiyorum. Çünkü şarjım az.
Hadi. Hadi. Bana bir Ronaldo mutluluk getirebilirsin, bir mutluluk getir. Ya hayır ayağım. Ya bir şey yok ya. <sighs> Out. Yani. Hadi bakalım. Kana bıyık mı? Kana bıyık. Of. Oradan atıyormuşum. Düşünsenize, bir de çok güzel giriyormuş. Siz ne düşürdünüz? Düşünürdünüz. Yani düşürdünüz diyorum. Yani ne düşünürdünüz? Ben olsam çok iyi düşünürdüm. Benim hiçbir şey yani. Yorum hiçbir şey. Ya ah. Hocam foul. Hayır. Kaleci kim? Kaleci kim? Kaleci kim? Kaleci kim o kadar benden daha iyi? O kaleci benden daha iyi olamaz. O kaleci benden daha iyi olamaz. O kaleci var ya, o kaleci hepiniz geçecek. Luka. Adamın kafası gitti. Ronaldo nerede? Ronaldo ceza sahasının içinde. Paradis. Attım direkt dışarıya attım. Çünkü Ronaldo ile atıyoruz arkadaş. Ronaldo. Bu arada o 1-0 Ronaldo'nun golü değil, Haaland'ın golü. Hatırlatayım. Ya videoyu yarısına kadar izleyenler de oluyor. Genelde öyle bir izleyiciler var. Locatelli. Pas. Of. Hayır. Hayır. 90'dan giriyordu. 90 90. 90'dan giriyordu. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. No way. Hadi bakalım. Başladık bir maça. Of. Çok zor. Çok zor. Kana bıyık. Kana bıyık. Kana bıyıktan bile alamadım. Tuare muare. Hiç işlemez fuare. Oh. Ya korner. Bıraksa o korner bu arada. Ronaldo. Gir Ronaldo. Ronaldo niye giremedin Ronaldo? Domaldo. Domaldo. Domaldo reis. Domaldo reis. Oh. Ha gol.
Gol! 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 Ceza sahasının dışından. Ceza sahasının dışından gol. Gol. Ben de ilk defa atmış gibi seviniyorum. Ceza sahasının dışından. Çok güzel attım. Çok güzel attım. Arkadaşlar güzelse like atın. Golüm güzelse. Bu kadar emek veriyorum bu arada. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lewandowski'deydi bu arada. Ronaldo'ya da atabilirdim. Ben Ronaldo zannettiğim için attım. Bir de üstünde koskocaman Lewandowski yazıyor. O kadar. Yani. Hadi bakalım. Hadi Kevin De Bruyne. Brain. No brain. No way. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Ronaldo ile bilerek attım bu arada. Ceza sahasının dışından atacaktım. Bilerek attım. Canım istedi. Canım çok istedi içeriden atmak bir. O yüzden. Hadi bakalım. Ronaldo hadi ceza sahasının dışından atabiliriz ikinci defada. Birinci yarı bitti. İkinci yarıda. İkinci yarı görüşmek üzere. İkinci yarı ya. Evet, ikinci yarı bizde. İkinci yarı kesinlikle kesinlikle Ronaldo atacak. Ronaldo atacak. Ronaldo. Hayır. Oha, faul. Faul bak, Ronaldo da aynısını diyor. Ronaldo'yu faul kullandığınız için sizin işinizi bitireceğim. Hayır. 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 Çok kötü ve çok kötü bir goldü. Ya çok kötü gol diyordum. Çok kötü bir dışarıya gitti. Kevin De Bruyne'de. Kevin De Bruyne değil mi lan bu? Ben Brain diyorum ama Kevin De Bruyne değil o. Ha ben ne diyorum ya? Hayır. Korner. Değdi. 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 Değmedi. Değmedi. Değmemiş. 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 Hadi bakalım. Hadi agalar. Hadi bakalım, hadi agalar. Hadi. Hadi. Ah. Roblox videosu da gelecek, haberiniz olsun. Brawl Stars videosuna da 5 like gelirse Roblox videosu da çekeceğim. Ama en çok e-futbol gelecek, haberiniz olsun. Her güncelleme, her yayın, her sezon diyorum. Aslında sezon değil mi? Evet. Her sezon gelecek. Of! Çok kötü attım. Çok kötü. Çok kötü attım. Ben bile sevmedim. Topa kayıyorum. Kay kay kay. Uf! Hayır! Hayır! Gol atamadım.
Gol atamadım. Ronaldo. Ronaldo. Haaland alırsan Ronaldo'yu verirsin. Alırsan Ronaldo'yu verirsin. Alırsan Ronaldo'yu verirsin. Korner olsun, kana bıyık. Kana bıyık. Kana bıyık. Kana buna bıyık. Koyun nate. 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 Lan. Oğlum bunlar benimle dalga mı geçiyor? Uf, kafaya bak be. Tamam dur. Şu ceza sahasının dışına. Oh. Uf. Gol. Yine ceza sahasının dışından gol. Yine ceza sahasının dışından gol. Yine ceza sahasının dışından gol. Bakalım. Çıkıyoruz. Evet, ceza sahasının dışından ikinci gol. İkinci gol. İkinci gol ceza sahasının dışından. Of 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 of. İkinci gol ceza sahasının dışından arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan gitti değil. Ronaldo nerede? Lan benim kaleye kadar gelmişiz yanlışlıkla. Ben de diyorum Ronaldo nerede? Hadi. Açamadım. Açamadım. Gitti. Gidemedi. Alacağız. Kana bıyık. Kana bıyık. Kana bıyık. Kana bıyıkın artık nerede oynadığını öğrendim yani. Uf. Çok güzeldi. Efsaneydi. O kaleci şu tarafta olsaydı aslında. Sağ tarafta olsaydı. Goldü. Ama değil yani. Alex Grimaldo. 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 Grimaldo son dakikalar. Sonra videoyu bitireceğim. Ve bitti. Bitti. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmek için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Hangi takımsınız? Yoruma da yazın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.